Merhaba arkadaşlar, diğer seed silindiği için yeni bir seedle karşınızdayım. Ee, şimdi ilk olarak şu ıssız, çoraksız, kötü alandan kaçmalıyım. Tabi bunun güzel bir sonu yoksa ağaç, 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 H, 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 ağaç, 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 ağaç yerim ağaç. Acıktıysan ağaç ye, acıktıysan ağaç ye. Ağaç yemeyi sevenler siz de bizi överler. Evet, ilk öyle, ilk ol, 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 a olarak güzel bir kaçış yolu bulmalıyız. Bulmalı. Ne bulmalı? Kaçış yolu bulmalı. Bak bak bak. Heh. Şimdi buradan böyle böyle sopa bu. Ha, crafting table. Bu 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 işte kaçış yolumuz. Kaçmalıyım bu kötü dünyadan. Artık artık kaçmalıyım. Kaçmam lazım. Keşke haritam ol. Oh, o ne? Dur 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 dur. Dur, şurada bir şey var, evet. Altta ne var? Altta ne var altta? Dur, altta ne var? Şurada. Bir döneyim böyle ha. İki tane var. Abi, bu tekneyi kırmıyordu değil mi? Tekneyi kırarsa çok büyük belaya gireriz. Abi ne var? Abi çok gece. Abi dur az. Niye ben bunu nefes alıyorum ki direkt zaten? Abi altta obsidyen de var. Abi böyle ineceğiz. Böyle yukarı çıkılıyor. Arkadaşlar çıkmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ben kafam üstünde bir şey var. Bence ölmeliyim. Böyle ölmek daha iyi. Cızır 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 ölmek. Mizir mizir ölmek.
Yeniden doğalım. Ne? Şimdi ben burada doğmamıştım ki. Bu nasıl bir yer? Yani bu adada hayatımızı sürdürmeliyiz. Kaçış yok demek. Ta ki kurtulana dek. Kurtulmak için kaçmamız lazım. Yani kaçış yok. Yani yanisi yok. Daha nasıl var? Neyse başlayalım. Demeye gerek yok, başladım. Aa, burada ada varmış. E ben boş boş mu oraya gittim? Hmm, odanın başka taraflarında ada varmış. Tam da günü altı tane toplamışım. Bir tane bundan, bir tane bundan. İşte bundan, bir tane bundan. Bir tane bundan. İşte bundan, bu daladan. Bu da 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 da. Ah. İşte binmeliyim buna. Binmeliyim sana. Tekneye biniyorum. Biniyorum tekneye. Tekne, tekneye. Tekneye. Gidiyorum kurtuluşuma. Kurtuluşuma. Kurtuluş. Dur bir saniye. Ne? Burası kurtuluş değil mi? Ne? Işık. Dur. Boğulmuş mu? Ha, boğulmuş. Mızrak atabiliyor mu? Gel boğulmuş abicim. Seni öldürelim, o mızrağını da alalım. O gelene kadar bir şey mi yapsak? Abi dur, bir şey yapmalıyım o gelene kadar. Aa, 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 aa. Arkamdan da bıçaklamaz değil mi? Neredesin boğulmuş abi? Gel artık. Kılıç yaptım. Yavaş boğulmuş. Gel, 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 gel. Gelsene artık. Bu ne? Burada da şey çekiş şey var. Ay yüzüğe geliyor. Ay Allah. Tamam, mızrak attı, dur. Ölürse mızrağını alırız. Kaç tane mızrak attı? Bir sürü mızrak attı abi. Uf uf uf, cana bak. Götürdü canı mı? Bayağı uçtu mızrak. Ben şöyle kaça kaça. Dur ya, şu boğulmuşu öldürmek istiyorum. Bayağı istiyorum.
Bari mızrağını alabilseydik. Döne döne. Gene vurdum. Oo, altın düşürdüm. Dur şunları alabiliyor muyum? Şunları ver. Aa, toprağı buna kırıyor. Şundan sonra toprak daha mı zor kırılıyor? Gitti. Aldın mı? Geldi mi bana? Mızrak istiyorum ben. Mızrak vermediği kötüye bak. Ama ben altıyı ve çürüketi ne yapayım? Altınım var olsun. Altınım var ya. Oyun ilk başına zombi öldürüp altın ne işe yarıyor? Saat mi yapacağım? Saat niye yapayım? Bu ne, nasıl balık? O bu korkunç balık. Geçen bölümdeki eşek gibi. Ben onu at sandım. O eşekmiş. Videoyu tekrar tekrar izleyince eşek olduğu güzel bir anlaşıldı. Eşek. Neyse. Artık ilk doğduğumuz yere geri gidelim. Çünkü bu yer berbat. Berbatlar ötesi. Berbat. Çok berbat bir yer gerçekten. Nereye koymuştuk? Ha, gel buraya. Sana bineceğim. Bir tekneye bin. Götür bizi. Uzaya, uzaya. Aa, dön dön dön. Dümdüz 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 düz dümdüz dümdüz. Ooh, bye bye, big bye, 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 I can live. Evet. Aa, bak crafting table'ımızda var. Acaba balta mı yapsaydım? Balta ve kılıç aynı vurmuyor ki. Olsun. üç, dört ha. Balta yapalım o zaman biz bir tane balta çık. Gece de oluyor. La keşke koyun olsaydı. Çok korkuyorum. Bir tane çubuk yapalım. Altın kürek yapabiliyorum. Ben altın küreğe ne yapayım? Acaba altın kürekle dünyayı fethedebilir miyim? Bunu da yapabilirim. Altın kürek de yapabilirim. Şu an bunu yapabilirim. Bir tane eksik.
Şimdi bir balta yapalım istediğimiz gibi. Evet. Biraz ağaç kıralım. Çünkü biz burada bayağı yaşayacağız gibi. Fidanlar önemli olursa toplarız. Gece olup arkamdan iskelet gelip ya da creeper bizi patlatırsa. Benim bu videoda ikinci ölüşüm olur. Ben ölünce çok sinirlenirim. Sinirlenince ölürüm. Ölmek bize ya da bu yareler. Ölmek bize bu yareler. Are. Evet. Şimdi. Gece oldu. Zombi bile bu ıssız adaya gelmek istemiyor. Bakar mısın? Bu ağaç, ha, şey ağaç. Burada da bir tane. Aa, herhalde bir tane crafting table koydum. Abi güneş bat. O, acaba bu ormana girmesek mi? Bence gidelim. Oraya gitmeliyiz. <laughs> Niye hep buraya, oraya, oraya, şuraya gitmek istiyorum ki? Crafting table koymuştuk. Abi suda zombiler bizi öldüremez değil mi? Dur şöyle. Bir kürek. Ne? Odunum mu yok? Ha, odun yapalım. Kürek yaptım ya. Hoppa. Bundan. Ay biri bana vurmuş. İskelet vurmuş. İskelet. Ne orada görüyor musun? Eskisi botumuz. Botumuz. Tekrar bin. Buradan kaçacağız botum. Botum kaçacağız. Botum bu kötü yerden kaçacağız. Botum benim. Tekneden inelim. Suya değilim. Kaçtık. Burada orman da var. Yeni bir ada bulduk. Ama burası umarım ıssız değildir. Geceleri ıssız olsa iyi olur ama. Dünyanın en berbat şeyindeyiz şu an. Dur orada da ışık. O nedir portalı mı? Evet, nedir portalı. Gidelim oraya. Abi biri bana vuruyor. Korkuyorum arada bir. Arkam. Ya nedir portalı? Al, gideyim mi? Gideyim bence. Sandığı iyi bir tespit edelim. Ben sandığı ha, gördüm. Sandıktayken ya dur abiciğim. Dur ya çok kötü yanlış yaptık.
Oh. Oh, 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 oh. Yaşıyoruz. Altın avuç aldık ama değil mi? Şuradanlar fırlansın be. Acıktım. Altın avuç almıştık ama değil mi? Altın avuç almadıysak geri gideceğiz. Altın avuç alacağız. Geleceğiz. Öyle mi nedir portalda? Aldık değil mi? Almışız bir tane altın avuç. Altın avuç en çok doyuran şey galiba. Gelmezler değil mi? Abi şurada değil mi direkt sandık ya? Üstüne geleyim ki. Deminkinden daha iyi olsun. Demin çok kötüydük. Çıkalım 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 çıkalım. Çık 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 çık. Çık çık. Aa, öleceğim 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 öleceğim. Ah ah. İki kalbim gitti ya. Bekle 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 bekle. Beklemekten usanmadım mı? Şimdik. Beklemekten usanmadım mı? Usanmadım, usanmadım. Ben usanmadım mı? Usanmadım. Ay çok kötü canım gidecek. Oh, oh, oh. Ah, üç gitti bu sefer. Kaç tane şey var altta acaba, bir sürü gözüküyor. Creeper yüzerek yanıma gelmedi değil mi? İskelet ve zombi kaynaşıyor. Bir, iki, üç. Oh, nefesimi tutuyorum. Yeah, yeah. Bunu alıp, bunu alıp, bunu alıp. Altın elma da aldık. Evet, her şeyi aldık. Ölmem değil mi? Ölme, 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 ölme. Bir kalp, bir kalp. Şurada hiçbir canavar yok gibi gözüküyor. Tek bulursa çok kötü olur ya. Tek olmasında. Şuradan çıkabiliriz yukarı. Aldığımız eşyalara bakalım biraz. Çünkü ne verdiyse almaya çalıştım. Portalda ne buldum? Bakayım iki saniye. Üç tane obsidyen. Bir altın servet verimlilik. Şey, kırılmazlık. Evet. İşime yarayacak çok güzel bir şey buldum. Havuçları böyle bir yanımıza alalım. Evet, hayat bana güzel.
Kılıç dursun. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen böyle git. Sen böyle gel. Sen ne olur ne olmaz. Sen böyle gel. Sen de böyle gel. Sana böyle gel. Şimdi odunları buna yapıp bunları birleştirip böyle yapıp sopaları koyup koyup coyup coyup boyup. Evet. Envanter düzenimiz de yüzde yüz dedik. Bu kazmayla artık tüm dünyayı fethedeceğim. Ben İstanbul'un fethinin sahibiyim. Acaba videonun kaçıncı dakikasındayız hiç bilmiyorum. Aa, neyse Talisco olarak her zaman hayat güzel bana. Talisco, Talisco, yüzde yüz Talisco. Bunu beğen, like at Talisco. Selam, selam, seni döveceğim lan, selam, selam. Gel buraya. Al sana. İşte, işte. Gün yapabilirim bununla bununla. Geceler sabahtan neden daha çok uzun sürüyor? Hayır. A. Fink fink funk. Fiki fiki funk. Ay sanki bir tane daha gördüm sandım. Ee, şimdi envanter düzenimizi de yaptık. Yok yapamamışız. Böyle daha iyi güzel oldu. Şimdi evet. Ne bakıyorsunuz? Ne oldu? Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Ne? Ne? Kim niye bakıyor bana? Neden? Ay kafam. Hı, şöyle çıkalım. Çok güzel hayat değil mi? Abi bir tane maden bile yok değil mi burada? Ben bu kazmayı ne yapacağım? Dünyanın en güzel kazması var bizde şu an. Abi bunlar köylü mü cadı mı? Zombi diyor mu? Zombi mi lan bunlar? Bunlar nasıl zombi lan? Abi bir tane normal zombi gördüm galiba. Yok o da bu. Normal zombi. Ne iyi misin? Geber, bunlar ne dostlarım mı? Sen nesin? Ay ben niye bunu kullanıyorum? Hah tek hemen. Al. Düş. Düş. Yine geliyor. Düşsene. Sabah oluyor. Kurtulduk. Aradakiler boğulmuş olmadı mı abi? Artık boğulmuş olması lazım. Boğul artık.
Bir tane daha gördüm, dur. Yok, görünmüş. Benim gözümde mi sorun? Ay güneş doğuyor. Kötü zombi yan. Ay yanmaz. Çünkü suda. Sen de sudasın. Ay. Aa, düştüm. Sudaki zombi bana mı doğru geliyor? Suda, suda, kuda, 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 suda, suda, kuda. Şimdi güzel geldik buraya. Buna X P, X P alırız. X P level. Şimdi çok güzel gidiyoruz. Değil mi? Gidiyoruz. Değil mi? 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 Çok güzel imi, ili, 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 kirli pili, kirli pili, kirli pili, kirli pili, kirli pili, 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 kili pi, kil pili, kili pili, pili, bili, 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 li, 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 Allah, hili, hili. Wow, wow, wow. İşte bu. Yeah, yeah, çık, pow, puf. Şimdi etrafta koyun var mı diye Tarzan gibi. Wow, wow, yok yok. Wow, wow, wow. O Enderman. Enderman'leri severiz. Ender Pearl'le buradan kaçacağız. Neyse. Enderman'i bulayım. Bulunca neyse diyeyim işte. Hayat maya meselesi. Hayal bu, hayat bu, işte bu. Gayret u, ula bula, kul kula. Haydi eyvallah. Bay bay.